Gurmik A I ile podcast serisi başlıyor. Bu ikinci sezonda gıda güvenliği kültürü konusunu irdeliyoruz. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Gurmik A I ile podcast serisinin ikinci sezonuna hoş geldiniz. Bu sezon hepimizi, yani sofraya oturan herkesi ilgilendiren bir konunun derinliklerine iniyor. Gıda güvenliği kültürü. Şimdi bu ilk sohbetimizde e, konuya en temelinden girelim diyor. Elimizde yüzlerce sayfa kural, yönetmelik, denetim mekanizması var. Peki madem bu kadar donanımlıyız, neden her yıl milyonlarca insan hala yediği yemekten hastalanıyor? İşte bu sezon boyunca peşine düşeceğimiz gizem bu. Sanırım Sokrates'in o meşhur sözüyle başlamak en doğrusu, teşhis olmadan tedavi hatadır. Gelin bu ilk bölümde doğru teşhisi koymak için işin aslını bir anlayalım.
Harika bir başlangıç noktası çünkü bu gizemin cevabı sandığımız gibi daha fazla kuralda ya da daha sıkı denetimde yatmıyor. Cevap insan doğasında ve alışkanlıklarımızda saklı. Günümüzde gıda güvenliği ile ilgili farkındalığımız belki de tarihin en yüksek seviyesinde ama aynı zamanda e, tehditler de sürekli şekil değiştiriyor ve en önemlisi temel bir yaşam alışkanlığımız kökünden değişti. Artık yemeğimizi kendimiz yapmıyoruz, dışarıda yiyoruz. Bu basit değişiklik bile gıda zincirindeki her bir halkaya, yani çiftçiden restorandaki komiye kadar herkese muazzam bir sorumluluk yüklüyor.
Bu değişim o kadar hızlı oldu ki sanırım çoğumuz durup düşünmedik bile. Yani birkaç nesil önce büyük büyük annemizin yediği domatesle bizim marketten aldığımız domatesin soframıza gelme hikayesi arasında dağlar kadar fark var. O zamanlar her şey çok daha basitti, değil mi? Kendi bahçen, yakındaki pazar.
Aynen öyle. İnsanlık tarihinin büyük bölümünde gıda zinciri dediğimiz şey birkaç adımdan ibaretti. Avcı toplayıcıydık, sonra tarımı keşfettik ve yerel topluluklar kendi kendini besledi. Ama sanayi devrimi ve özellikle son elli yıldaki küreselleşme bu basit yapıyı e, akıl almaz derecede karmaşık bir ağa dönüştürdü. Bugünün gıda sistemi sadece tarladaki çiftçiden ibaret değil, tohumu üreten biyoteknoloji şirketini, traktör lastiğini üreten fabrikayı, ürünü taşıyan lojistik firmasını, bunu finanse eden bankayı, toptancıyı, paketleme tesisini ve nihayetinde restoranı düşünün, hepsi birbirine görünmez iplerle bağlı.
Bu devasa, tıkır tıkır işleyen bir makine gibi kulağa geliyor ama aynı zamanda inanılmaz derecede kırılgan. Yani o zincirin herhangi bir halkasındaki ufacık bir hata,
Kesinlikle ufacık bir hata.
örneğin yetersiz soğutulmuş bir kamyon binlerce kilometre ötede bir salgına yol açar. Biz tüketiciler olarak bu makinenin ne kadar karmaşık olduğunun farkında bile değilim.
Farkında değiliz ve bu küreselleşme riskin de küreselleşmesi anlamına geliyor. Artık yediğiniz bir balık Norveç'ten, avokado Meksika'dan gelebiliyor. Bu inanılmaz bir çeşitlilik ve zenginlik sunuyor. Ama aynı zamanda bir salgın potansiyelinin coğrafi olarak ne kadar geniş bir alana yayılabileceğini de gösteriyor. Bu sistemin içinde riski yönetmek için sayısız kontrol noktası var, evet.
Ama bu kontrol noktaları her zaman birbiriyle konuşmuyor, birbiriyle entegre değil.
Hı hı.
İşte asıl zorluk da burada başlıyor.
Ve bu karmaşık sistemin en sonunda biz varız. Artık yemeğimizle aramızda inanılmaz bir mesafe var. Gıdayla temas ettiğimiz yerler genelde marketin rafı ya da restoranın masası. Geçenlerde bir kaynakta okuduğum bir istatistik aklımdan çıkmıyor. Bir insan ömrü boyunca ortalama yetmiş beş bin öğün yiyor. Düşünsenize, yetmiş beş bin kez sağlığımızı başkalarının eline teslim etme potansiyelimiz var. Eskiden bu öğünlerin büyük çoğunluğu evde, bildiğimiz, güvendiğimiz ellerde hazırlanırdı.
O istatistik davranış değişikliğinin boyutunu çok iyi özetliyor. Rakamlarla konuşacak olursak, örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yetişkinlerin yüzde kırk dördü, yani neredeyse yarısı herhangi bir günde dışarıda yemek yiyor.
Bir dakika, yüzde kırk dört mü? Neredeyse yarısı demek bu.
Evet, e, gıdaya harcanan toplam paranın yüzde kırk altısı ev dışındaki öğünlere gidiyor. Yıllık elli dört milyardan fazla restoranda servis edilen öğünden bahsediyoruz. Bu bir endüstri değil, adeta bir medeniyet.
İnanılmaz bir rakam bu. Yani bu bir trend falan değil, bu toplum olarak en temel hayatta kalma becerilerimizden birini, kendimizi güvenli bir şekilde besleme işini e, devasa ve çoğu zaman görünmez bir sektöre devrettiğimiz anlamına geliyor.
Kesinlikle. Ve o devrettiğimiz sektörün de kendi iç dinamikleri var. Restoran sektörü milyonlarca insana istihdam sağlıyor ama aynı zamanda çalışan sirkülasyonunun en yüksek olduğu alanlardan biri. Sürekli yeni insanlar işe girip çıkıyor. Bir de buna kültürel ve dilsel çeşitliliği ekleyin. Yine A B D'den bir örnek. Her dört restoran çalışanından birinin ana dili İngilizce değil.
Bu çok kritik bir nokta. Yani bir yandan standart prosedürler oluşturmaya çalışıyorsunuz ama diğer yandan sürekli değişen, farklı dilleri konuşan, farklı kültürel altyapılardan gelen bir ekibe bu standartları benimsetmeniz gerekiyor. Bu sadece ellerini yıka yazan bir poster asmaktan çok daha karmaşık bir sorun. O zaman sahadaki gerçeklik nasıl işliyor? Şirketler çok dilli eğitimler mi geliştiriyor yoksa sadece bir kılavuz verip en iyisini mi umuyorlar?
İşte bu milyon dolarlık bir soru. İleri görüşlü, büyük zincirler bu konuda ciddi yatırımlar yapıyor. Simülasyonlar, görsel materyaller, farklı dillerde hazırlanmış eğitimler. Ama sektörün büyük bir kısmını oluşturan küçük ve orta ölçekli işletmeler için bu, başa çıkılması çok zor bir meydan okuma. Genellikle işi işte öğrenme modeliyle ilerleniyor ve bu da riskleri artırıyor.
Hı hı.
Özetle bir yanda hayatımızı kolaylaştıran, bize muazzam bir lezzet çeşitliliği sunan bir sistem var. Diğer yanda ise küresel tedarik zinciri, yüksek çalışan sirkülasyonu ve kültürel çeşitlilik gibi faktörlerin yarattığı yönetilmesi çok zor riskler yumağı bulunuyor.
Evet, bu kadar çok hareketli parçanın olduğu bir sistemde doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmak hepimiz için hayati önem taşıyor. Bu noktada aslında küçük ama önemli bir hatırlatma yapmak yerinde olur. Gıda güvenliği konusunda daha fazla bilgi sahibi olmak, en son gelişmeleri takip etmek isterseniz gurmik nokta com adresini ziyaret etmenizi içtenlikle öneririz. Peki tüm bu devasa çabaya, denetimlere, harcanan paralara rağmen büyük resim nasıl görünüyor? Gıda kaynaklı hastalıklar konusunda bir arpa boyu yol alabildik mi?
A B D'deki Hastalık Kontrol Merkezi'nin yani C D C'nin verileri pek de iç açıcı değil. Tahminlere göre her yıl yetmiş altı milyon hastalık vakası, üç yüz yirmi beş bin hastaneye yatış ve beşe varan ölüm yaşanıyor. Ve bunlar sadece raporlanan, yani buzdağının görünen kısmı.
Bu salgınların kökenine inildiğinde raporlanan vakaların yüzde kırktan fazlasının restoranlar gibi ticari gıda işletmeleriyle bir şekilde bağlantılı olduğu görülüyor. Ancak bu veriyi doğru okumak çok önemli. Bu suçlu restoranttır demek değil. Şöyle düşünün, bir salgın onlarca hatta yüzlerce insanın aynı yemeği yediği bir yerde çok daha kolay fark edilir ve raporlanır.
Anladım.
Evde tek bir kişinin hastalanması genellikle kayıtlara geçmez. Yani restoran salgının tespit edildiği yer olabilir ama kontaminasyonun yani bulaşmanın gerçekleştiği yer olmayabilir. Bulaşma tarlada, taşıma sırasında veya işleme tesisinde de gerçekleşmiş olabilir.
İşte bu en kritik soruyu gündeme getiriyor ve bölümün başındaki gizemimize geri dönüyoruz. Madem bu kadar denetim var, restoranların kapısında A sınıfı hijyen belgesi gibi etiketler asılı, neden hala bu rakamları konuşuyoruz? Bir uzmanın sözü durumu o kadar iyi özetliyor ki, yüz yılı aşkın araştırmaya ve milyonlarca dolar harcamaya rağmen gıda güvenliği dünya çapında bir halk sağlığı sorunu olmaya devam ediyor. Bu cümleyi duyduğumda mevcut yaklaşımımızda temel bir yanlışlık olduğunu anladım. O kapıdaki A notu beni gerçekten koruyor mu?
Bu çok yerinde bir şüphe. Çünkü bilimsel çalışmalar tam da bunu gösteriyor. Yapılan araştırmalar bir restoranın denetimden aldığı puan ile o işletmenin bir salgına karışma ihtimali arasında anlamlı bir istatistiksel ilişki olmadığını ortaya koyuyor.
Yani hiçbir ilişkisi yok mu?
Anlamlı bir ilişki yok. Yani denetimden tam puan alan bir yer, ertesi gün bir salgına neden olabilir. Çünkü denetim anlık bir fotoğraf çeker. O an her şey yolundadır. Ama denetçi gittikten bir saat sonra ne olduğu o anki fotoğraf karesinde yoktur. Bu bize problemin köküne inemediğimizi, başka bir yere bakmamız gerektiğini söylüyor.
Ve işte bu noktada bölümün başından beri aradığımız o teşhis, o aha anı geliyor. Tüm bu karmaşanın içindeki basit ama güçlü formül şu. Gıda güvenliği eşittir davranış. Bütün mesele bu denklemde gizli.
Kesinlikle.
Gıda kaynaklı salgınların en bilinen nedenlerini bir düşünelim. Yetersiz pişirme, yanlış sıcaklıkta bekletme, çapraz bulaşma, zayıf kişisel hijyen. Bunlar kulağa çok teknik geliyor değil mi? Ama aslında hepsi birer insan eylemi.
Hem bu teknik terimleri soyutluktan kurtarıp ete kemiğe büründürelim. Yetersiz pişirme dediğimiz şey bir aşçının köfteyi ateşte bir dakika daha az tutma kararıdır.
Evet.
Kontamine ekipman ya da çapraz bulaşma, bir çalışanın yoğun bir anda çiğ tavuk kestiği tahtayı dezenfekte etmeden salata doğraması davranışıdır. Zayıf kişisel hijyen, tuvaletten sonra ellerini yıkamayı unutan ya da kendini hasta hissetmesine rağmen bir şey olmaz diyerek işe gelen bir çalışanın davranışıdır.
Hepsinin temelinde bir karar, bir ihmal, bir alışkanlık, yani bir davranış yatıyor.
Bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü bu sorunun bir bilgi eksikliği sorunu olmadığını gösteriyor. O aşçı köftenin iyi pişmesi gerektiğini, o çalışan da ellerini yıkaması gerektiğini biliyor. Ama yine de o an o koşullar altında farklı bir davranış sergiliyor. Tıpkı bizim evde acelemiz varken bazen bildiğimiz doğruları esnetmemiz gibi. Ama bunun endüstriyel ölçekte yüzlerce müşterinin sağlığını etkileyebilecek sonuçları var. Peki bu davranışları nasıl değiştireceğiz? İnsanlara sadece yap ya da yapma demenin işe yaramadığı ortada.
Tam da bu yüzden iki temel zihniyet değişikliğine ihtiyacımız var. Birincisi, bakış açımızı değiştirmeliyiz. Stratejik kontrol noktalarına odaklanmalıyız. Yani problemi sadece en sonda servis tabağında çözmeye çalışmak yerine zincirin en başına gitmeliyiz.
Yani sorun sonda değil, en başta çözülür demek bu. At kaçtıktan sonra ahırın kapısını kapatmaya çalışmak yerine ahırın kapısını en baştan sağlam yapmak gibi.
Mükemmel bir benzetme. Örneğin e, tavuk ürünlerindeki Campylobacter bakterisi ciddi bir sorundur. Çözümü sadece restoran aşçısının tavuğu iyi pişirmesine bırakmak tüm yükü son halkaya yıkmaktır. Oysa stratejik yaklaşım kontaminasyonu daha üretim çiftliğindeyken, tavuklar canlıyken engelleyecek yöntemler geliştirmeyi gerektirir. Bu, sorumluluğun tarladan çatala kadar tüm paydaşlar tarafından paylaşılması demektir.
Anladım.
İkinci ve en görümcü adım ise gıda bilimini davranış bilimleriyle birleştirmektir. İnsanların neden o riskli davranışları sergilediğini anlamamız gerekiyor. Bir çalışan yorgun olduğu için mi bir adımı atlıyor? Yönetici baskısı hissettiği için mi hızlanmaya çalışıyor? Ekip içinde bana bir şey olmaz kültürü mü hakim? Bu soruların cevabını bulmadan kalıcı bir çözüm üretemeyiz.
Davranış bilimleri, yani bu insan psikolojisini, sosyolojiyi, alışkanlıkların nasıl oluştuğunu işin içine katmak demek. Bu çok mantıklı ama aynı zamanda kulağa inanılmaz derecede zor geliyor. Milyonlarca çalışanın yerleşmiş alışkanlıklarını özellikle de stresli, düşük ücretli ve yüksek tempolu işlerde değiştirmekten bahsediyoruz. Ellerini yıka demek naif kalıyor.
Kesinlikle naif kalıyor. İşte bu yüzden amacımız artık sadece bir gıda güvenliği programı oluşturmak değil. Programlar kağıt üzerinde dosyalarda kalır. Amacımız davranış odaklı bir gıda güvenliği kültürü inşa etmek. Kültür, kimse bakmıyorken bile insanların içgüdüsel olarak düşünmeden doğru olanı yaptığı ortamdır. Güvenliğin şirketin D N A'sının bir parçası haline gelmesidir.
Vay canına.
Bu, bir poster asmaktan çok daha zordur ama kalıcı olan tek çözümdür.
Bugün gerçekten de gıda güvenliğine bambaşka bir pencereden baktık. Soframıza gelen yemeğin arkasındaki karmaşık ağı, dışarıda yeme alışkanlığımızın getirdiği devasa sorumlulukları ve denetim gibi geleneksel yöntemlerin neden tek başına bir işe yaramadığını gördük ve en önemlisi bölümün başındaki gizemimizin cevabını bulduk. Çözümün anahtarı daha fazla kuralda değil, insanın kendisinde, yani davranışları değiştirmekte yatıyor.
Ve unutmayalım ki gerçek başarı bir duvara asılmış kurallar listesinden ya da geçilen sınavlardan gelmiyor.
Gerçek başarı, o kuralları doğru davranışlara ve kalıcı alışkanlıklara dönüştüren o görünmez ama her şeyi kapsayan kültürü yaratmaktan geçiyor. Gelecek sohbetlerimizde bu kültürü tuğla tuğla nasıl inşa edebileceğimizi, davranışları neyin tetiklediğini ve onları nasıl olumlu yönde şekillendirebileceğimizi çok daha derinlemesine konuşacağız.
Sohbetimizi bitirirken aklınızda kalması ve üzerine düşünmeniz için bir soru bırakalım. Eğer gıda güvenliği gerçekten de davranışla ilgiliyse, bugüne kadar uyguladığımız geleneksel eğitimler ve denetimler aslında hastalığın kök nedenini değil de sadece belirtilerini tedavi etmeye çalışmak gibi değil mi? Bir organizasyondaki en tepedeki yöneticiden o gün işe başlamış en yeni çalışana kadar herkesin yıllardır yerleşmiş alışkanlıklarını değiştirmek için gerçekten ne gerekir? Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin diğer bölümlerine Spotify ve YouTube'dan Gurmik kelimesini aratarak dinleyebilirsiniz. Hoşçakalın.